Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben de iyiyim dostlar. Bugün de yine dağların tepesindeyim. Yine müthiş bir yerdeyim. Bakalım birlikte gezelim. Buralarda neler var, neler yok. Arkadaşlar burada en çok dikkatimi çeken harabe gibi yerler oldu. Bakın bu dağın tepesinde şöyle bir açılmış yerler var. Çok eski bir yapı, çok eski bir oda yeri. Bakın üstünde de böyle dikkat çeken işaretler de var. Bakın hemen şöyle göstereyim. Ve hemen karşıda da bir kayamız var. Oyulmuş. Bu iki harabenin baş tarafında. Bakın harabeleri görüyorsunuz. İçinde de çok küp parçaları mı diyeyim artık dostlar. Ya da testi parçaları mıdır ama bayağı da var. Artık buraları ellemişler mi, kurcalamışlar mı bilemiyorum ama şöyle detaylısından bir göstereyim dedim. Ve çıkmaya çalışalım. Bakın hemen şurada da bir kaya var. Onu göstermeden geçmeyeyim. Çok değişik. Bakın. Çok değişik bir işaret var üstünde. Şöyle yakından göstereyim. Bu bir haç işareti gibi. Çok müthiş arkadaşlar. Tabii çoğu yere gömülü. Çok müthiş. Ve karşıda da çalılar var. Bu çalıların içinde de kaya mezarları gibi taşlar var. Hemen bu patika yolu bir takip edip gideyim bakalım buralarda da dikkat çeken bir şeyler var mı?
Hemen karşımızda çok değişik bir kaya türü var. Şöyle bir bakalım. Şu gördüğünüz yer çok müthiş gözüküyor. Çok güzel bir yer. Bakın arkadaşlar. Şöyle manzarasını göstereyim. Ve en çok dikkatimi çeken şurası oldu. Bakalım burası neymiş? Çok değişik bir yer arkadaşlar. Şöyle bir ayrıntısından önce bir göstereyim. İçine girebilir miyiz bilemiyorum. Arkadaşlar bu gibi yerlerde biliyorsunuz hayvanlar yer edinir. Kendine yuva yapmaya çalışırlar. Önce bir etrafını görelim ve önce bir ufak taş atalım bakalım. Ve yavaş yavaş içine girmeye çalışalım. Burası ne olabilir? Arkadaşlar tam bilemiyorum ama müthiş bir yer. Şurada bir giriş varmış. Biraz da açılmış ama geri yanı kapalı. Şurada batan bir ev yeri gibi arkadaşlar, bakın. Şuradaki yerleri görüyorsunuz. Çok değişik bir kaya mezarı desem arkadaşlar. Pek kaya mezarına da benzemiyor. Bakın hemen altında da işlemeli bir taş var. Şöyle yakından göstermeye çalışayım.
Buralarda başka neler var? Bir göz atalım bakalım. Bir de şu yan tarafı göstermeye çalışayım bakın. Aşağılar bayağı örülmüş. Buralara da önceleri girilmiş dostlar. Her tarafını ayrıntısıyla göstereyim. Tabi gözde kaçırdığım yerler varsa dostlar videomun altına yazın. Çok müthiş bir yer. Ve şu üst tarafta şurada da bir şeyler var gibi ama tuzaklı sanki. Şurada bir kapak varmış. Tabi bu kapak kare şekilde bir kapak. Arkadaşlar buralar taşlı yerler olduğu için tabi buralarda yılan, çiyan olabilir. O yüzden çok dikkat ediyorum. Bakın hemen ön tarafında da küp parçaları var. Yerde küp parçalarını görüyorsunuz. Hemen hemen her tarafta gözüküyor. Şu kayanın üstünde bir set gibi. Bakın şöyle bir. Hemen ön tarafındaki küp parçalarını göstereyim. Ve müthiş yer. Zemine doğru bir giriş. Şöyle de bir her tarafı çalı sarmış gördüğünüz gibi. Bu çalıların içinde saklı bir yer. Tabii şu kare taşı merak ettim. Çok değişik. Bakın şuralarda da çökmeler olmuş. Müthiş bir yer.
Buralarda tabi çobanlar ateş yakmış. Evet dostlar. Asıl size göstermek istediğim yer burasıydı. Orayı da gösterdim. İçinde gezdik. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugünümü de burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.